Bülent Ecevit Fetullah Gülen'e nasıl yol gösterdi? Zaman Gazetesi eski yazarı Tamer Korkmaz bugünkü yazısında, terörist başı Gülen'in nasıl himaye edildiğini ve dönemin Başbakanı Ecevit'in Gülen'e nasıl Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmesi tavsiyesinde bulunduğunu yazdı. bin dokuz yüz doksan dokuzun on altı Şubat'ında terörist başı Öcalan, Kenya'dan Türkiye'ye getirildi. Bir ay sonra yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda, dini cemaat görünümlü Gladio örgütünün elebaşı Gülen Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bu gidişten kısa bir süre önce, paralel yapının önde gelen imamı Başbakanı Ecevit'i ziyaret etmişti. O kabul esnasında Bülent Ecevit, telefonla Gülen'i aradı ve mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmelisiniz dedi. Derin Amerika Birleşik Devletleri, bir elemanını paketleyip Türkiye'ye verirken, diğer bir elemanını ise yanına alıyordu. Gülen, Komprador Burjuvazi tarafından ilk kez bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kabul edilmişti. bin dokuz yüz seksen dört yılındaki ikinci buluşma çok daha önemliydi. Gülen'e artık sırasının geldiği söyleniyordu. FETÖ için, devlette sistematik olarak yapılanmanın kapıları ardına kadar açılmıştı. İşte bu gizli sefer görev emri hiç bilinmedi. Açığa çıkmadı. Görüntü ise çok farklıydı. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen altı arasında yaşananlar Gülen aranıyor, başlıklı bir nevi sihirbazlık gösterisiydi ve harfiyen işliyordu. Cemaat kitlesi veya sempatizanları Hoca Efendi, on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden itibaren aranıyor. Ancak keramet gösterdiği için bir türlü bulunamıyor, narkozuyla efsunlanmıştı. Gülen, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden bir gün önceden haberdar olmuştu. Vaktiyle, Latif Erdoğan'a o günü şöyle anlatmıştı. Askerlerden bir kişisi öğleye doğru bana geldi.